Sayın Bakan hoş geldiniz. Ben Eylül ayında bakanlığınızın yaptığı açıklamaya dönük fıstığın hikayesini burada size anlatmak isterim. İsmi Antep fıstığı olsa da merkezi Urfa'dır. Adıyaman'da üretiliyor, Mardin'de, Batman'da, Siirt'te üretiliyor Sayın Başkan. Bu dönem rekolte düşüktür, doğrudur. Geçen dönem belki e, ülke tarihinin rekolte açısından en yüksek yılıydı. Bu fıstık nasıl yetişir biraz anlatmak lazım. Yüz binlerce insanın geçimini sağladığı bir üründür. Bir fıstık ağacı on beş yirmi yıl arasında yetişir Sayın Başkan. on, fıstık ağacını ekersiniz, on beş yıl verim almazsınız ve bir yatırım yaparsınız. Hem coğrafyayı güzelleştirirsiniz, ağaçlandırırsınız, hem de hizmet edersiniz. on beş ve yirmi yıl arasında. on beş yirmi yıl sonra verim almaya başlarsınız ve bu verimi alırken de bakım yapmaya devam edersiniz. İlaçtır, tarla sürmektir, budamaktır ve kurak bir meyvedir. Kurak bir meyvedir. Gap'ın merkezindedir. Birecik'te yetişir merkezi. Birecik, Halfeti, Bozova, Hilvan, kısman, Suruç, Urfa açısından merkezdir. Nizip de çok yakındır. Susuzdur ve kuraktır. Tarım Bakanlığı bu noktada görevini yerine getirmemiştir. Aslında kurak bir bölge elli dereceyi buluyor. Su dibinden geçiyor, sulama imkanınız yok. Ee, ve piyasaya da bakınca bu işin piyasası biraz Antep. Taban fiyat yok. Karadeniz'de fındıkta en azından bir taban fiyat var. Serbest piyasada çok oynamazsınız o ürünle. Geçen sene kabuklu kırmızı fıstığın kilosu iki yüz elli civardı, iki yüz elli lira civarındaydı Sayın Bakan. Bu sene yok senesi olduğu için altı yüz liraya kadar çıktı. Aslında fıstığın ortalama fiyatı on on iki dolar on üç dolar arasındadır uluslararası piyasada. Geçen sene niye bir şey yapmadınız Sayın Bakan? Tarım Bakanlığı niye bir şeyler yapmadı? Teşvik vermedi, sahip çıkmadı. Serbest piyasada bu işin müşterisi yoktu. Ama bu sene Eylül ayında çıkıp açıklama yaptınız. İthalatın önünü açtınız. Fıstık üreticisi sahipsiz kaldı. beş yüz elli liraya altı yüz liraya çıkan fıstık bir gecede dört yüz liraya kadar indi. Bir gün önce satan altı yüz liraya sattı, bir gün sonra satan dört yüz liraya kadar indi. Şimdi aradaki skala farkını Tarım Bakanlığı sizler denetlemeniz lazım. Geçen sene sahipsiz bırakılan fıstık bu sene üretim az olduğu için fiyat biraz yukarı gitti. Baklavacıların baskısıyla maalesef fiyat baskılandı. Bir kilo baklavanın fiyatı iki bin beş yüz liraya çıkıyor ama fıstığın kilosu altı yüz lira. Şu an beş yüz elli altı yüz lira, altı yüz yirmi lira arasında değişmektedir. Şimdi bir kilo baklavanın tamamı fıstıktan oluşmuyor ki.
Biraz buna böyle bakmak lazım. Biz sizin ağzınızdan çıkacak bir cümle, yapacağınız bir açıklama arz talep dengesini, piyasayı alt üst edebiliyor. Biz fıstık üreticisini güvenceye almalıyız. Ama maalesef bu noktada çok rahat açıklamalar yapılıyor ve fıstık üreticisi de bu noktada sahipsiz bırakılıyor. Ya bir taban fiyat, ya bir destekleme, sulama konusunda Tarım Bakanlığı görevini yerine getirmelidir. Ama Ticaret Bakanlığı çıkıp bu noktada bir açıklama yapması problemli bir durumdur. Urfa'da, Antep'te bu durumlar konuşuluyor. Vekillerimiz zaman zaman bu durumları belirtiyor ama bu işe sessiz kalmak doğru değildir. Bakınız, üretici de zarar görüyor, tüketici de zarar görüyor Sayın Bakan. Siz stokçudan bahsedeceksiniz. Kısmen stokçuluk olabilir ama Sayın Bakan biz de fıstık üreticisiyiz. Fıstık üreticisi ne yapar? Fıstığını toplar. Herkes on ton yirmi ton ürünü olmaz. bir ton, iki ton, üç ton, beş yüz kilo evin bir odasına koyar ya da küçük bir deposu varsa koyar. Her ay iki çuval, üç çuval ihtiyacı oranda, geçimi oranda o fıstığı satar ve geçimini sağlar. Tabii ki bazı suistimallerin önüne geçmekte fayda var ama toptancı bir perspektifle işe bakarsanız yoksulu da öldürürsünüz. O fıstıkta suistimal yapanları da denetleyeyim derken orayı da ortadan kaldırırsınız. Bu noktada açıklamalar daha dikkatli olması lazım. Tarım üreticileri, üreticiler bu noktada beklenti halindedir. Şimdilik ben bunları belirteyim ama fıstık üreticilerine de büyük haksızlık yaptığınızın farkında olun.